Diğer taraftan eğer Yusuf'un aşkı olmasaydı ben şimdi Rabbime bu aşkla bağlanmazdım. Ben Yusuf'tan sonra bu aşkı elde ettim. Yusuf'u severek aşkı tecrübe ettim ve imanla hakiki sevgiliyi idrak ettim. Kendimi Yusuf'un aşkına borçlu kabul ediyorum. Ancak onun gibi bir sevgili varken başka birine ihtiyacım olduğunu hiç sanmıyorum.
Söyler misiniz efendim, Züleyha'nın gönlünde Yüzersif Hazretleri için hiç yer yok mu?
O bütün güzelliği ve azametiyle varlığımı öylesine doldurmuştu ki başka bir aşk için gönlümde yer bulamıyorum.
Sakın unutma. Seni gerçek sevgiliye götüren aşk mukaddestir. Dünyevi ve semavi aşk arasında övülmeye değer ve sağlam bir bağ vardır. Yeter ki dünyevi aşk sizi ilahi aşktan alıkoymasın.
Rabbimin bir gönülde iki sevgili olmaz diyerek beni cezalandırmasından çok korkuyorum.
Karar sizin, özgürsünüz. Vazifem bu mukaddes birliktelik için adım atmaktı. Umarım kararınızı gözden geçirirsiniz.
Efendim, Akhenaton ve eşine ne cevap vereceksiniz söyler misiniz lütfen?
Yusuf Allah'ın peygamberidir. Allah'ı sevip de onun peygamberini sevmemek olmaz ki.
Öyle anlaşılıyor ki hanımefendi biraz akıllı olmaya karar vermiş.
Mısır halkını doyuran ve felaketten kurtaran Allah'ın adıyla. Çocukken Mısır'ın önceki azizi Potifar için Mısır'ın geleceğini anlatan bir kitap okuyordum. Ve o kitapta bir gün gelecek ölçütlerin değişeceği, zenginlerle yoksulların yer değiştireceği, servet sahiplerinin işlerini ve kölelerini kaybedeceği, köleler ve zulüm görenlerin kurtulup alın yazılarına hakim olacağı ve o günde Amon'a hiç kimsenin tapmayacağı yazıyordu.
Yaşasın özgürüz. Allah'ın peygamberi Yüzarsif'e selamlar olsun.
Mısır'ın Bilge Aziz'ine selam! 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 Bilge Aziz'e selam!
Potifar bir gün bu öngörünün gerçekleşmesine tanık olmayı çok istiyordu. Ancak ömrü vefa etmedi ve şimdi sizler bu öngörünün gerçekleşmesine tanıklık ediyorsunuz.
Yaşı büyük olan birçok Mısırlı çok iyi hatırlayacaktır ki, bir gün bu Tebs kentinde köle satılan meydanda bütün insanlar bir çocuk köleyi satın almak için toplanmıştı. Bugün o köle Mısır'ın sahibi ve maliki oldu. Bir gün siz Yüzarsif'in efendisi olmak istiyordunuz. Şimdi o sizin efendiniz.
Doğru söylüyor. Potifar'ın o köleyi satın aldığına tanıklık etmiştim. Ama şimdi o çocuk hepimizi satın aldı.
Böyle olacağını bilseydim o çocuğu kendi ellerimle boğardım.
Bütün bunlar iradelerin üstündeki bir iradenin varlığını gösteriyor. Onun kudreti bütün kudretlerin üstündedir.
Ama ben bugüne kadar ne kendimi köle ne de Yuzarsif Efendi olarak gördüm.
Bunun kölelik olduğunu kim söylüyor? Bu köleliği bizler özgür ya da efendi olmaktan 1000 kat daha değerli sayıyoruz. Evet! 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 Çok yaşa! Çok yaşa! Çok yaşa! Çok yaşa! Çok yaşa! Evet! İyi ki varsın.
Bugün buraya sizi Yuzarsif ve Mısır devletinden kurtarmak için çağırdım. Allah'ın kulluğunu kabul eden insanlar hiçbir devletin ya da gücün kulu ya da kölesi olmamalıdır. Züleyha, sen burada ne arıyorsun?
Sizi bekliyordum.
Niçin burada? Beni burada bulacağını nereden biliyordun?
Dün siz gittikten sonra Allah'tan eğer rıza gösteriyorsa, peygamberinin sevgisini gönlüme yerleştirmesini diledim. Allah'ın sevgisi gönlümdeyken peygamberinden bir iz olmamasına dayanamıyordum. Buraya gelmeye niyet ettim efendim. Burası size kavuşmak için yıllarca durup beklediğim yer ve buraya geleceğinizi biliyordum.
Biliyorum. Beklemek zor.
Daha da zoru yalnızlıktır. Bunu çok iyi biliyorum. Herkes bu kadar yeter. Daha ne zamana kadar Yusuf'u bekleyeceksin diyordu bana. Kendi kendime eğer bu sefer de gelmezse Allah bu kavuşmayı istemiyor demektir dedim.
Ama geldim. Gelişim yeni bir sevginin filizlenmesi anlamına geliyor mu?
Beni de Mısırlılar gibi, beni de köleliğe kabul etsin diye Allah'ın peygamberine geldim.
Ama ben bugünden itibaren bütün Mısır halkını azat ettim.
Ben özgürlük istemiyorum. Bağlanmak için geldim ben.
Mübarek olsun. Bu kulluk kutlu olsun.
Şahit olun. Züleyha kendini bağlı istiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.